Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi e, genele bir kahve falı bakımı yapacağız. E, genele kahve bakımımızdan sonra tarotlarımızdan destekleyici, şöyle açıyorum ben. Tarotlarımızdan e, destekleyici bir iki kart çekebiliriz belki falımızın sonuna göre ya da içimizden geçen sormak istediğimiz soru varsa onu soracağız kartlarımıza. Bir de e, bugün e, dün Instagram'dan e, soru cevap atmış. Biz unutmuşuz o arkadaşın sorusu. Galiba dikkatimizden kaçmış Sevda arkadaşımızın. En sonunda onun sorusunu cevaplayacağız. Bugün Instagram'dan soru cevap kabul edemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sorularınız varsa yazın. Yarın günlük sadece on kişi olarak devam ediyoruz. Bu durumu zaten yakında sonlandıracağız. Şimdilik bu şekilde devam etmekteyiz arkadaşlar. Sonlandırmasam bile bazen insanlar özele bakım yaptıramıyor. Bazen e, meblası yüksek geliyor. O sebepten dolayı belki bir faydamız olur diye ya da gönül rahatlığı yapabiliriz, insanların içini ferahlatabiliriz diye. E, hiç yapamayacak durumda bile olsak en azından beş kişi olarak da devam edebiliriz. Ama şu an on kişi olarak devam etmekteyiz arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir. Abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açın. Instagram D M'den sorularınızı sorun. Tek soru tek cevap olarak notlarımızı alalım. Bir sonraki yayınımızda Instagram profil isminizle beraber söyleyip sorularınızı cevaplayalım arkadaşlar. Şimdi niyetimizi edelim. Kolektif adına bir bakımdır. Ee, kalbinizden gönlünüzden geçenler olsun. Abone olan, niyet eden bütün arkadaşlarımın, bütün izleyicilerimin, danışanlarımın niyetlerini açıyorum. Haydi bakalım. Bu fincanı biraz sallamışım galiba ben. Çok sulu bırakmışım. Sizin niyetinize içtim. Arkadaşlar önce şöyle dışını göstermek istiyorum. Yolun ucunda top gibi bekleyen bir şey var. Böyle bir e, elma gibi çok farklı ama temiz bir yoldan bir bereket geliyor size. Temiz de bir gözyaşınız var bakın. Temiz gözyaşları akıtacaksınız. İçini de şöyle göstereyim size. Odaklayalım. Şöyle gayet güzel dolu dolu da çıkmış. Evet. Arkadaşlar yakın bir zamanda aklınızdaki kişiyle, düşündüğünüz kişiyle ilgili bir böyle aranızda engel çıkmış. Bu kişiyle platonik de olabilirsiniz ya da aranızda bir engel de olabilir. Yalnız dörtlü bir vakitte aranızdaki sıkıntıyla alakalı bir netleşme olacak. Çok pardon. Önümüzdeki günlerde e, önümüzdeki günlerde böyle pazartesiye ve cumaya çok dikkat edin arkadaşlar. O şekilde hissediyorum. Pazartesi ve cumaya dikkat edin. Bir görüşme, bir konuşma, bir kavuşma mümkün olacak. Böyle e, Gelin gibi böyle bir sarılma, bir kavuşma gözüküyor şurada, bakın şöyle. Üzerinizde bembeyaz bir bulut, bir kişiyle bir sarılma anınız var. Önümüzdeki hafta dediğim gibi pazartesi ve cumaya dikkat edin. Çok güzel bir kavuşma var arkadaşlar. Yengeç burcu, balık ya da akrep burcu olan birinden destek görüyorsunuz arkadaşlar. Destek almanız yakındır. Ee, bir de kafanızda keşkeler var arkadaşlar. Ee, keşke diye diye kendi kendinizi soğ- soğutacaksınız bazı şeylerden ve etrafınızda bir de böyle kafası dumanlı, çok asabi, çok sinirli birisi var. Sizden yaşça büyük gözüküyor. Böyle son günlerde bir e, sisteminiz olacak. Bu kişiye karşı tepkili olacaksınız, tahammül edemeyeceksiniz. Ben ne yaptım sana, niye bu şekilde davranıyorsun diyeceksiniz. Lakin bu kişinin arkasında bir kadın gözüküyor arkadaşlar. Kadının etkisiyle size bağırıyor. Böyle gözleri iri, renkli gözlü olabilir. Saçları omuzlarında, hafif toplu bir kadının etkisi var. Bu kadının etkisinden dolayı bu kişi size çok asabi davranıyor. Yaşça büyük sizden, bu e, babanız olabilir, abiniz olabilir, kan bağı olan birisi arkadaşlar. Evet, dediğim gibi çok güzel bir kavuşma var arkadaşlar. Çok mutlu olacaksınız bu kavuşmadan dolayı. Burada da böyle yolun başında tekrar bir savuş, kavuşma, böyle bir sarılma, bir hasret giderme durumu söz konusu. Güzel bir yolunuz var arkadaşlar. Kısa bir yolunuz var. Bir kısa bir yola gidip geleceksiniz. Ee, bir de böyle baston çıkmış, birinin desteğini alıyorsunuz arkadaşlar. Ciddi manada, hem de çok büyük bir destek. Ee, sizi feraha kavuşturacak. Hemen peşinden de iki tane balığınız ağız ağza vermiş. Bastonun yanında duruyor. Destek olacak kişinin e, size desteği maddi anlamda bir destek arkadaşlar. Maddi olarak bir destek olacak size. Böyle boylu boyunca yatmış bir erkek var arkadaşlar. Uzanmış, e, ellerini açmış. Sanki böyle bir yardım istiyor sizden. Hani ya da sizi özleyen birisi, bilmiyorum. Kucağını açmış bekliyor böyle. Yalnız yatıyor bu hasta arkadaşlar. Hasta birisi bu. Hasta bir erkek. Orta yaşın biraz üzerinde gibi görüyorum. Ee, öyle bir yakınınız, akrabanız falan varsa ziyaret edebilirsiniz. Beklemekte çünkü gözleri yolda. Çok güzel bir kuşunuz çıkmış arkadaşlar. Kartal gibi böyle e, süzüle süzüle size geliyor. Bakın burada kartalınız çıkıyor. Burada zaten sizin kavuşmanız gözüküyor. Kartal da çok müjdeli bir haberdir. Haneye gelecek aydınlık haberlerin habercisidir. Ee, Çok ferah, çok aydınlık bir şekilde uçarak, süzülerek geliyor kartal. Bir de hanenizde yüzük çıkmış arkadaşlar. Bekar arkadaşlarım için evlilik olabilir. Evli arkadaşlarım için hanenizden birisi olabilir. Bir ortama, bir kız isteme, nişan yapma gibi bir ortamlara gireceksiniz. Ya da bunun adı geçecek, sözü geçecek, tarihi belirlenecek. Öyle bir durum var. Yüzük çıkmış, bir kalabalık, hanenin içinde bir kalabalık var. Güzel bir kalabalık, temiz, heyecanlı, mutlu bir kalabalık gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, bu önümüzdeki günlerde bunun haberini alabilirsiniz. Yüreğiniz kabarmış, üzerinizde bir göz var arkadaşlar. bir, iki, üç, üç kişinin size inanılmaz nazarı değiyor. Böyle etrafınızdan birisi bu. Çok fazla dikkat ediyor size karşı, belli etmiyor, yakın, seviyor. Belki sevgisinden değiyor bilmiyorum ama üç kişinin size ciddi manada nazarı değiyor. Ne zaman böyle bir iyi olsanız, bir iyi adım atsanız, başınıza iyi bir iş gelse o kişileri gördüğünüz zaman her şey sanki tersine dönüyormuş gibi oluyor. Olmasa dahi, ki bunu yaşıyorsunuz oluyor, olmasa dahi enerji olarak modunuz inanılmaz derecede düşüyor. Ve arkadaşlar böyle hanenize, içinize, yüreğinize ay doğmuş. Rahatlama dönemindesiniz. İşleriniz, e, siz kendi kendinizi blokaj etmediğiniz sürece, siz kendi kendinize yapacağınız, başvuracağınız, adım atacağınız konularda olmayacak demediğiniz sürece işleriniz gayet güzel yolunda gidiyor arkadaşlar. Evet, niyetimizi tutalım. Arkadaşlar bakın şurada, şurada e, tam gösteremedim. Şurada iki kişi size geliyor. Sizin hanenize geliyor iki kişi. Ee, böyle çok temiz ama uzak bir yerden, uzak bir memleketten geliyorlar. E, hanenizin üzerine de burada da yine ay doğmuş. Birinin de duasını alıyorsunuz arkadaşlar. Cübbeli sarıklı bir yeri mi ziyaret ettiniz ya da hanenizde, ailenizde, sülalenizde mi var böyle bir şey? Birinin çok güzel duasını alıyorsunuz. Çatı çıkmış burada. Yani onun duasıyla çatınız, yuvanız, eviniz kuruluyor. Dileğiniz her neyse arkadaşlar çok çabuk gerçekleşiyor. Evli arkadaşlarım için evlerinde huzursuzluk varsa bu dua sayesinde huzursuzlukları gidiyor. Bekar arkadaşlarım için de bir ev, bir evlilik, bir yuva kurma söz konusu olabilir. Çok güzel dualar ediyor size, diz çökmüş. Onun altında da çatınız oluşmuş zaten. Böyle birisiyle el ele bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani hiç ummadığınız, aman nereden göreceğim, nasıl göreceğim, nereden gelecek dediğiniz bir kişi. Bu kişiyle beraber Böyle e, bir beş vakte kadar bir buluşmanız, bir görüşmeniz, kavuşmanız olacak. İsminin içinde A harfi var arkadaşlar. A harfi, M harfi ve şöyle C harfi olabilir. Ee, bu kişiyle bir buluşmanız, kavuşmanız söz konusu olacak. Bir kavuşma var. Biraz daha çırpayım. İçinde olanlar dökülsün. Bir de e, yük görünmüş arkadaşlar. Ev değiştirmeyi mi düşünüyorsunuz? Taşınmayı mı düşünüyorsunuz? Nasıl bir planınız var bilmiyorum ama kafanızdaki planı gerçekleştireceğiniz dönemdesiniz. Önümüzdeki süreçte bir taşınma olabilir. E, ayrılık desem ayrılık olabilir. Lakin mutsuz olacağınız bir durum değil bu. E, gayet mutlu bir şekilde yapacaksınız. Bakın burada dua eden mübarek zatın, şapkalı zatın altında çatı çıktı. Üzerinde gelin çıktı. Çatının üzerinde. Oldu olacak arkadaşlar bu işiniz. O kadar güzel de tacı var ki pırıl pırıl böyle bakın müzik aletleri falan. Bu işiniz oldu olacak gibi gözüküyor. Evet, şimdi soru sormak istiyorum ben. Üç tane soru soracağım. Bu falımızda kavuşmalar çıktı. Diyelim ki aklımızdaki kişi bana adım atacak mısın? Ne zaman atarsın? Aklımdaki kişi. İzleyeni niyet alarak soruyorum. Kavuşma olur mu? Aklınızdaki kişi diyor ki şu an diyor sana çok ihtiyacım var. Çaresizim. Çıkmazdayım. Ee, ihtiyacım olduğundan dolayı ama sana adım atamadığımdan dolayı gerçekten çok mutsuzum. Bakın böyle e, kılıçlar altında yatıyor, eli kolu bağlı. Lakin durumum ne olursa olsun ben bizim sonumuzun bir olacağını, bizi bir kutlamanın beklediğine inanıyorum diyor. Bizim e, beraber olacağımıza, e, birlikte bir adım atacağımıza, kavuşacağımıza inanıyorum. Bu kutlama kartıdır arkadaşlar. Bakın bir kalabalıktan kutlamalar eşliğinde geçiyor. Sadece e, değnek altılısı bazen böyle bir e, tartışmayı da simgeleyebilir. Hayatındaki olan sorunlardan, tartışmalardan kurtulup bu mutluluğa da kavuşabileceğini düşünüyor olabilir. Evet, bunun için bize ne kadar süre verirsin demiştik. Bize onlu bir vakit verdi kartlarımız. Şöyle ben karışık koyacağım tekrardan.
Şimdi bir arkadaşımız şurada yazmıştım. Sevda Hanım. Eski nişanlım Ali beni seviyor mu? Neden engellemiş demiş. Ali Bey Sevda Hanım'ı seviyor mu? Engellemiş. Peki neden? Bakalım. Sevda Hanım, eski nişanlınız sizi hala seviyor. Sizinle bir mutluluk planlamış, bir kutlama, bir düğün, bir ortam hayal etmiş. Sizi hayatının merkezine koymuş ki hala siz onun için çok mükemmelsiniz, güneşisiniz. Lakin engellemesinin sebebi etrafındaki insanlar. Bu iş faktörü olabilir, arkadaş olabilir, aile olabilir. Bakın çaresizlikten dışarıya bakan bir adam silüeti görüyorsunuz dışarıya. Bu dışarıya bakıyor, artık kararmış içi. Yani ne kadar diyor seni sevsem, hayal kursam da onlardan dolayı ben seni engelledim diyor. Ali Bey'in kalbinde, gönlünde olabilirsiniz. Lakin etrafın baskısından kurtulamadığını dile getiriyor. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir şey yapalım dedim. Fal bakımından sonra bir soru soralım. Genel manada aklımızdaki kişiye dair böyle bir bakım olsun dedim. Bir dahaki sefere tarot kartlarımızla ve fincanlarımızla devam ederiz. Sorularımız varsa Instagram'dan D M'den sorularımızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben, biz notunu arkadaşım bana iletecek. Ben notumuzu tutuyorum. Ertesi günkü yayınımızda sorularınızın cevaplarını alabilirsiniz. Destek verdiğiniz için, beni izlediğiniz için, abone olduğunuz için çok seviniyorum arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açarsanız bütün yayınlarımdan da haberdar olursunuz. Sizleri çok seviyorum ben arkadaşlar. Allah'a emanet olun.